Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yaz aylarında herkesin severek yediği, bu karpuzun içini severek yiyoruz ama bu kabuğundan da harika turşu oluyor. Ben daha önce denemek için yaptım bir konserve kavanozu. Hakikaten beğendim, güzel de oldu. Özellikle uzmanlar çok ama çok anlatıyor bu karpuz kabuğunun faydalarını. Sade içini yemekle değil, bu karpuz kabuğunu da mutlaka bir şekilde tüketmemizi söylüyorlar. Ben de turşusunu kurdum. Bunu şimdi birazdan açıp sizlere de göstereceğim içinin nasıl olduğunu. Bunu kuralı ben 15 gün oldu. Daha da erken oluyor bu sıcaklarda. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Bakalım nasıl olmuş daha önce yaptığımız. Şöyle bir görelim. Üzeri maydanozlarını alıvereyim. Ben çok beğendim. Gerçekten kütür kütür oluyor. Size denemek amaçlı benim gibi böyle önce bir konserve kavanozu deneyip eğer beğenirseniz de kışlık kurabilirsiniz. Şimdi ağzıma atmayayım. <laughs> Gerçekten kütür kütür canınızı çektirmeyeyim ben sizin. Hakikaten çok güzel oldu. Şimdi yapımına geçelim artık karpuz kabuğu turşumuzun. Öncelikle biz şimdi suyunu hazırlayalım ki içinde tuzu erirken biz de kavanoza doldururuz. Ben şimdi 1 litre suyumu alıyorum. Ben çeşme suyu kullandım. Siz nasıl isterseniz onu kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı dolusu şekerimizi alalım. 2 yemek kaşığı dolusu da ben kaya tuzu kullanıyorum. Kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi eğer bu bir de yarım çay bardağı da sirkemiz var. Onu da alalım. Eğer biz bu turşumuzu hemen yazlık yapacaksak 2 yemek kaşığı kaya tuzu çok güzel tam denk geliyor. Yok, kışlık yapacaksak eğer bu turşu ölçüsüyle bütün turşularınızı yapabilirsiniz. Kışlık çünkü turşular daha uzun ömürlü olduğu için 3 yemek kaşığı tuz kullanalım. Kışlık çünkü öbür türlü biraz cıvıma yapabilir. Şimdi bu şekilde bir kenarda bu tuzumuz bizim eriye koysun. Şimdi artık hazırlayalım. Ben böyle sivri biberlerin şu baş kısmını aldım. Şu baş kısmını şöyle bir yardım. Tuzunu rahat güzel içine alsın diye. Bu şekilde biberlerimizi hazırladım. Ve karpuz kabuğumuzun da dış kabuğunu soydum. Yeşil kısmını bu şekilde soyup hazırlayalım.
Dış kabuğunu soymuş olduğumuz karpuz kabuğumuzu şimdi şöyle ikiye bölelim ortadan. Ben şu kırmızı kısımlarını tamamen sıyırmadım. Siz isterseniz sıyırabilirsiniz ama bu şekilde görseli daha güzel ve daha lezzetli oluyor. Ve şimdi keserken de şöyle bir aparat yardımıyla ben keseceğim. Daha şekli düzgün olması için bıçakla da kesebilirsiniz. Şöyle parçalar çıkartalım birer çatallık. Öncelikle karpuz kabuklarımızdan şu kavanozumuzun alt kısmını alalım. Biberlerimizi de yerleştirelim. Ben yarım başta sarımsak temizledim, hazırladım. Sarımsağımızdan da koyalım. Ve şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz suyumuzu alalım. Ve en üzerine de ben maydanoz hemen bahçeden toplayıverdim. Siz ister maydanoz kullanabilirsiniz, isterseniz kereviz. Ne isterseniz damak tadınıza ne uygunsa onu kullanabilirsiniz. Şu en üst kapak kısmına. Artık kapağını da kapatalım. Evet, karpuz kabuğundan turşumuz hazır. Hem de karışık turşu yaptık bugün. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.